Biz kadınlar, Türkiye'nin tüm kadınları birbirimize görünmez sicimlerle bağlıyız. Hangi partiden olduğumuz, hangi takımı tuttuğumuz, hangi aileye doğduğumuz hiç fark etmez. Birimiz zulme uğradığında diğeri de çaresizlik hissediyor. Çünkü insan ancak başka insanlar aracılığıyla insan oluyor. Ve birimiz öldürüldüğünde bu diğerinin de tam olarak aynı gerekçelerle öldürülebileceği anlamına geliyor. Sıradaki ben olabilirim, sen olabilirsin, en yakın arkadaşın olabilir. Birimiz güvende değilse hiçbirimiz güvende değil. Aynı şekilde katillerimiz de birbirine görünmez sicimlerle bağlı. Ve onların da partisi, tuttuğu takım, ailesi fark etmez. Onlar da bizi katlettiğinde bu diğerinin de tam olarak aynı gerekçelerle bizi katledebileceği anlamına geliyor. Ve onlardan biri güvendeyse hepsi güvende. Acı çekiyoruz ve kimse duymuyor. Cehennem acı çektiğin değil, acı çektiğini kimsenin duymadığı yerdir derler. Cehennemdeyiz. Artık duyun bizi. Geri adım atmayın.